bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla ama sen hep bin yıllık bilenmiş inatlarla karşıma çıkıyorsun en derin imatlarla adını yazıyorsun bulduğun fırsatlarla yüreğimin başına noktalarla hatlarla baş başa kalıyorum sonunda heyhatlarla sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla ne olur bir gün beni kapında olsun dinle Öldür bendeki beni Sonra dirilt kendinde Çarpsan kara sevdayı En azından yüz binle Nasıl bağlandığımı anlarsın Kemal dinle Kaç defa çıkıp gittim buralardan yeminle Ama her defasında geri döndüm Seninle Hangi düğüm çözülür nazla sitemle Kinle Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle Şaşırdım kaldım işte Bilmem ki nemsin Bazen kız kardeşimsin Bazen öp öz annemsin Sultanımsın susunca Konuşunca kölemsin Eksilmeyen çilemsin Orada ufuk çizgim Burada yanım göremsin ve ruh gibi saran Sonsuzluk dairemsin Çaresizim çaremsin Şaşırdım kaldım işte Bilmem kimler